Merhaba arkadaşlar. Ee, yeni bir bölümden karşınızdayım. Bu bölümde Dota ikide nasıl eşya craftlanır, yani nasıl eşya yapılır bu scrolllarla onu göstermeye çalışacağım. Bu biliyorsunuz yeni eklendi bir özellik. Hemen başlayalım. Şimdi böyle scrolllar oluyor. Bu mesela başka scroll'um var mı benim? Başka kalmamış ya. Hemen harcamışım. Her neyse. Bir de bunun bir düşüğü oluyor. Daha da üstü var mı bilmiyorum. Ben iki tane gördüm. Bir bu, bir de mavilisi biraz daha düşük olanı. Başka yok gördüğüm kadarıyla. Her neyse. Şimdi bundan bir tane eşya yapalım. Nasıl yapıldığını hep beraber görelim. Zaten bunun üzerine ters tıkladığımızda crafting diyorsunuz ve bu menü açılıyor. Sizden eşyaları istiyor şu an. Bunun bir altında olanı şu üçünü istiyordu sadece. Bu şimdi bir de bu karanlık özden istiyor. Efsanevi özmüş. Tek tek bunları şöyle yuvalarına yerleştiriyoruz. Pardon. Kırmızı olacaktı. Yani baş, farklı yerleştiremiyorsunuz zaten. Ne istiyorsa o. Uygula dediğiniz an bunların hepsi kaybolacak buradan. Yani bu eşyalar yok oluyor. Zaten burada diyor ki bunların hepsi gidecek diyor. Bir daha geri alamazsın vesaire vesaire. Evet, yes diyoruz. Evet. Seyrek bir hançer çıkmış. Lanetli Tahlin Oklut Dagger Riki için. Şuradan da görebiliriz. Yani sıralamada nadirliğe göre sıraladığımızda bu kadar nadirmiş. Sırada buraya geldi. Her neyse, evet arkadaşlar, yani eşya yapmak böyle. Biraz zevkli. Tabi bu özler için şu an e, mod var biliyorsunuz. Diet modu. Şu mod. Buradan güzel çıkıyor. Her girdiğinizde iki tane eşya kazanma ihtimaliniz var. Kazanırsanız e, şeker toplamayı ve oyunu bitirirseniz. Bitirmezseniz zaten oyun bitince kazanıyorsunuz. Kısa oyun, kısa sürüyor. Hani Roshan çok fazla dövülmezse. Deneyin. Seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.